Tek Stoper'e hoş geldiniz. Dünya tarihi birçok diktatör gördü. Tarihin karanlık sahnesindeki bu aktörlerin birçoğu da oyunumuzu kirletti. İşte bu videoda futbolumuza bir yerlerden bulaşmış bu isimlerin oyunumuza bulaşma şekillerini ve tuttukları takımları konuşacağız. Tarihin karanlık sahnesindeki futbol için Tek Stoper kanalındasınız. Hazırsanız başlıyoruz. Francisco Franco'nun Real Madrid taraftarı olduğu bilinir ve bu doğrudur da. Ama bu her zaman böyle değildi. Francisco Franco bin dokuz yüz otuz altı ile otuz dokuz arasında yaşanan İspanya İç Savaşı sonrası İspanya'nın başına geçti ve yaklaşık otuz altı sene İspanya'yı yönetti. İşte bu iç savaştan sonraki ilk dönemlerinde Franco aslında bir Atletico Madrid veya o dönemki adıyla Atletik Madrid taraftarıydı. Hatta öyle ki gönül verdiği bu kulübün ismini ait olduğu orduya bağlamak için önce hava kuvvetlerine bağlılık göstermek adına İspanyolca'da havacılık anlamına gelen avyasyon ile birleştirdi. Sonra Bask takımı Atletik Bilbao'dan ayırmak için Atletico Madrid yaptı. Ancak az önce de bahsettiğim üzere Atletico, Atletik Bilbao taraftarı olan Bask öğrencilerin kurduğu bir kulüptü ve bu kulübün kültürü İspanyol milliyetçisi Franco'nun fikirleriyle bağdaşamazdı. Bu eşyanın tabiatına ters bir durumdu. Franco, Atletico taraftarlığını biraz siyasi, biraz da fikri sebeplerle sonlandırdı. O dönemde İspanya'da şampiyonluk yaşamış sadece dört takım vardı. Baskların Atletik Bilbao'su, Katalanların milli takımı Barcelona, Real Betis ve bizzat kral tarafından ismine Real, armasına kral tacı eklenen Real Madrid. Franco yükselen azınlık takımlarına karşı olması gereken yeri seçmekte çok zorlanmadı. İspanya'nın demir yumruk generali artık bir Real Madrid taraftarıydı. Ama tabii ki demir yumruğun gücü sahadaki kadife ayaklara etki edemedi. Real Madrid içinde Franco'nun da bulunduğu taraftarlarına bin dokuz yüz elli üçe kadar hiç şampiyonluk yaşatamadı. Tam da bin dokuz yüz elli üç yılında kanalımızda ülkesinden İspanya'ya kaçış hikayesini işlediğimiz Di Stefano çıktı sahneye. Ama öyle kolay olmadı o sahneye çıkış. Alfredo hem Barcelona hem de Real Madrid'le anlaşmış, ortaya bir keşmekeş çıkarmıştı. Yani öyle bir keşmekeş düşünün ki İspanya Futbol Federasyonu Di Stefano'nun bir yıl Barcelona'da bir yıl Real Madrid'de oynamasına hükmetti. Tam da o günlerde devreye Franco girdi. Franco'nun devreye girmesiyle yaratılan baskıların yıldırdığı Barcelona, federasyonun bu fikrini olumsuz bularak masadan kalktı ve Real Madrid önce Di Stefano sonrasında Puskás'la gelecek hanedanlık dönemine girdi. O dönemin paha biçilemez ikilisiyle on altı sezonda tam on iki kez ligde, altı kez de Şampiyon Kulüpler Kupası'nda ipi göğüslediler. Evet, Franco taraftarı olduğu, daha doğrusu olmak zorunda kaldığı Real Madrid'e ve İspanya'da futbolun kaderine çok büyük bir etkide bulunmuştu. Ancak bin dokuz yüz elli bir yılında buna benzer bir transfer karmaşasında yine kanalımızda ülkesinden İspanya'ya kaçış hikayesine yer verdiğimiz Laszlo Kubala'nın Barcelona'da oynayabilmesi için araya giren yine oydu. Yani tuttuğu takıma avantaj sağladığı bir transfer vardı. Ancak daha önce ezeli rakibi Barcelona için de yapmıştı bunu.
Franco kısmını bonus bir bilgiyle kapatalım. Barcelona'da yirmi iki sene başkanlık yapan, takımın başına Johan Cruyff'u getiren, Messi, Iniesta ve Xavi gibi isimleri çıkartan La Masia'yı kuran Josep Núñez, Franco döneminde Franco'dan aldığı desteklerle zenginleşmiş bir iş insanıydı. Yani aslında Real Madrid taraftarı Francisco Franco bilerek veya bilmeyerek Barcelona'ya bayağı bir yarar sağlamış. Benito Mussolini'nin tuttuğu takım konusunda farklı iddialar var. Bunlardan ilki İtalyan diktatörün bir Roma taraftarı olduğu yönünde ama bu bilgi doğru değil. Roma'yı kuran, daha doğrusu kurulmasını sağlayan kişi Mussolini. Ancak buradaki hedefi başka. Faşist diktatör Roma'daki kulüplerin ayrı ayrı başarılı olamadığını ancak İtalya başkentinin Mussolini'nin çok önem verdiği futbolda başarılı olması gerektiğini fark ediyor. Bu nedenle Roma'daki dört kulübe birleşmelerini ve Roma ismi altında bir takım kurmalarını emrediyor. Başında yine faşist bir general olan Vaccaro'nun bulunduğu Lazio, Vaccaro'nun ricası üzerine bu isteği geri çeviriyor ve diğer üç takım Roma kulübünü kuruyor. Yani Mussolini bu takımı kendi İtalya'sının başkentinin güçlü bir futbol takımı olması için kuruyor ve hiçbir zaman da bir gönül bağı kurmuyor. Bir diğer iddia da az önce bahsettiğimiz Lazio'nun taraftarı olduğu yönünde. Bu iddianın nedeni ise Lazio'nun günümüzde dahi dünyanın en faşist kulüplerinden birisi olması. Her dönemde Mussolini'nin de bir parçası olduğu orduya yakın olması ve yine günümüzde dahi taraftarlarının ağırlıklı olarak Mussolini'nin fikirlerini desteklemesi. Ancak takdir edersiniz ki bu bilgi de az önce anlattığım hikayeyle ters düşüyor. Yani sonuçta kimse taraftarı olduğu kulübü başka kulüplerle birleştirip yeni bir kulüp ortaya çıkartmak istemez. Zaten Lazio'nun Mussolini'nin fikirlerine olan bağlılığı da direkt Duce'nin kendisinden değil, yine az önce bahsettiğim ve o da faşist bir general olan Giorgio Vaccaro'dan geliyor. Onu tutmuyor, bunu tutmuyor. Hangi takımda bu adam kardeşim? Burada en dayanaklı iddia Mussolini'nin geçtiğimiz sezonun sürpriz takımı Bologna, Bo-, Bolon, Bologna, Bolo, Bologna, Bologna, nasıl okunuyor lan bu? Bo-, Bologna. Neyse. Bologna'nın taraftarı olduğu yönünde. Mussolini İtalya'nın Predappio adlı küçük bir ilçesinde doğmuş ve çocukluğu orada geçmiş. Bologna şehri de bu kasabaya oldukça yakın. Yani faşist milliyetçiliğiyle bilinen bir diktatörün İtalya içerisinde de mikro milliyetçi, hatta baya baya memleketçi olup Bologna'yı tutması son derece mümkün. E bunun yanına bir de Bologna'nın Serie A tarihinde kazandığı yedi şampiyonluğunda bin dokuz yüz otuz altı Dünya Kupası'nda hakemlere etki ettiği bilinen Mussolini'nin iktidarında olmasını ekleyince sanırım Duce'nin Bologna taraftarı olduğu iddiası bu iddialar arasında ihtimali en yüksek olanı. Hemen girişte söyleyeyim. Times'ın iki bin sekizde ortaya attığı Adolf Hitler'in Schalke'li olduğu iddiası doğru değil. Doğru değil çünkü buna dayanak olarak sunulabilecek pek bir şey yok. Bu iddiayı ortaya atanların argümanı Hitler iktidarı döneminde en çok kez şampiyon olan takımın Schalke olması ve Schalke'nin bir işçi takımı olması. Ancak burada Mussolini'deki Bologna meselesinden farklı olarak Hitler futboldan anlayan veya ülke içindeki futbola doğrudan etki eden bir diktatör değil.
Kaldı ki doğum yeri Avusturya ve erken hayatının hiçbir döneminde belirgin bir Gelsenkirchen geçmişi yok. Yani Schalke'ye her açıdan bir hayli uzak. Schalke'nin işçi takımı olduğu ve Nasyonal Sosyalist İşçi Partisi lideri Adolf Hitler tarafından bu yüzden desteklendiği argümanı ise şüpheli. Çünkü Naziler özellikle bin dokuz yüz otuzlu yılların başlarında İşçi Jimnastiği ve Spor Federasyonu'nu ve ona bağlı tüm takımları kapattılar. Yani ne Hitler'in ne de Nazi yönetiminin herhangi bir işçi takımına sempatisi olduğunu söylemek güç. Hitler'le ilgili en büyük iddiayı çürüttüğümüze göre gelelim tuttuğu takıma. Aslında Adolf Hitler'in tuttuğu bir takım yok. Yani varsa da bu bilgiye ulaşabileceğimiz bir kaynak yok. Adolf Hitler kendisinin ve düşüncelerinin propagandası için futbolun ne kadar önemli olduğunu biliyordu ancak ülke içindeki futboldan ziyade milli takım futboluna önem veriyordu. Çünkü gücünü kanıtlaması gereken yer zaten yıllardır güçlü olduğu Almanya değil, geriye kalan tüm dünyaydı. Ama buraya iki tane ekleme yapmakta fayda var. Bazı kaynaklarda Bayern Münih'in o dönem logosunda Nazi işaretlerine yer vermesi nedeniyle Hitler'in Bayern Münih'e sempati duyduğu bilgisine de ulaşabilirsiniz. Ancak ortada tam tersi bir durum var. Bayern Münih bu süreci en az hasarla atlatmak adına Hitler'e hoş görünmek için böyle bir logo değişikliğine gidiyor. Yani sempati duyan taraf Hitler değil, zorunluluktan sempati besleyen Bayern Münih. İkinci eklemede Nazi subaylarının önemli bir kısmı o dönemde gizli başkent olarak adlandırılan ve Naziler için hayli önemli olan şehrin takımı Nürnberg'i desteklemekteydiler. Buradan yola çıkarak ortaya atılan Adolf Hitler'in Nürnberg taraftarı olduğu iddiasına da ulaşabilirsiniz. Ancak Schalke'de de olduğu gibi bu iddiada bir kanıta veya mantığa ulaşmak güç. O yüzden bunun da gerçek olma ihtimali bayağı zayıf. Romanya'da önce devlet başkanlığı, sonrasında cumhurbaşkanlığı yapan Nicolae Ceaușescu ülke futboluna doğrudan etki eden bir diktatör. bin dokuz yüz seksen altı Şampiyon Kulüpler Kupası'nı Steaua Bükreş'e kazandıran kurtarışların sahibi Duckadam'ın üç yıl ortadan kaybolması, bin dokuz yüz seksen sekizdeki skandal Romanya Kupası finali ve Roman futbolcuların yurt dışına çıkmasının önlenmesi gibi birçok şekilde futbola müdahale eden Ceaușescu'nun göreve geldiği dönemde ülkenin iki büyük gücünün iki büyük takımı ülke futboluna yön veriyordu. Bunlar ordunun takımı Steaua Bükreş ve polisin takımı Dinamo Bükreş'ti. Ceaușescu göreve gelmeden önceki on beş senenin on ikisinde şampiyon olan bu iki takımdan Ceaușescu'nun gönül verdiği ise ordunun takımı Steaua'ydı. Ceaușescu aileden sıkı bir Steaua Bükreş taraftarıydı. Ancak görevde olduğu yirmi iki yıllık dönemin özellikle ilk yarısında doğrudan bir Steaua Bükreş üstünlüğünden söz etmek güç. Bunun nedeni Dinamo gibi polis ve istihbaratın desteklediği bir takıma karşı Steaua'yı göz göre göre ittirip bu makamları henüz ilk yıllarında olan bir diktatör olarak karşısına almaktan çekinmesi ve artık televizyonlar aracılığıyla tüm evlere giren futbolda yaşanacak bir kıvılcımın ülkedeki atalet durumunu bozma ihtimaliydi. Ama özellikle seksenli yıllara gelindiğinde durum çok daha farklı bir hal aldı. yedi yıllık bir devlet başkanlığından sonra kendi kurduğu Romanya Cumhurbaşkanlığı makamına oturan Ceaușescu, ülkedeki gücü iyiden iyiye eline aldıktan sonra ülke içi futbola etki etmekten de çekinmez bir hale büründü. Ceaușescu, bin dokuz yüz seksen dört seksen dokuz yılları arasında üst üste beş sezon şampiyon olan Steaua Bükreş'in güçlü kadrosunu koruyabilmesi adına bu dönemde Rumen futbolculara transfer yasağı getirdi.
Hatta Steaua bu dönemde Hacili, Popescu'lu kadrosuyla bir Şampiyon Kulüpler Kupası bile kazandı. Bu dönemde hakemlere ve rakiplere de sık sık etki eden Çavuşesku'nun en akla ziyan müdahalesi ise bin dokuz yüz seksen sekiz yılının kupa finalinde yaşandı. bir bir ilerleyen Steaua Bükreş Dinamo Bükreş finalinin son dakikalarında Steaua bir gol attı. Ancak bu gol offside nedeniyle geçersiz sayıldı. Nicolae Çavuşesku bu karara çok sinirlendi ve takımı Steaua'yı sahadan çekti. Kupa sahada kalan Dinamo Bükreş'in oldu. Maçtan hemen sonra toplanan federasyon diktatörün etkisiyle maça önce haber yasağı getirdi, sonra Steaua'nın son dakikada attığı golü geçerli sayarak kupayı Steaua'ya götürdü. Uzun bir süre o gün sahada olanlar dışında kimse kupayı aslında Dinamo'nun kazandığını öğrenemedi ve Steaua o yılın kupa şampiyonu sayıldı. Bu kupayla ilgili bir bonus bilgi, Steaua, Çavuşesku devrildikten yıllar sonra bin dokuz yüz seksen sekiz yılı Romanya Kupası'nı Dinamo'ya vermek istedi. Ancak Dinamo ismi kirlenmiş bir kupayı almak istemediğinden bu hediyeyi geri çevirdi. Josif Cugashvili veya bizim bildiğimiz adıyla Joseph Stalin de tuttuğu takımda değişikliğe gidenlerden. Gençlik yıllarında futbolla çok da ilgilenmeyen Stalin, devlet başkanı olduğu kırklı yılların başlarında futbolun propaganda için ne kadar değerli bir aset olduğunu farkına vardı ve bin dokuz yüz otuzların sonlarının en başarılı takımlarından Dinamo'yu desteklemeye karar verdi. Hatta bu takımın başarılarının artması adına başına aynı zamanda Gizli Polis Departmanı N K V D'nin şefi olan Lavrenti Beria'yı getirdi. Beria bu takımı Stalin adına yönetecek ve propagandanın gücü için başarılı olmasını sağlayacaktı. Öyle ki Sovyetler milli takımı bile çeşitli turnuvalara katılırken kadrosunu bu takımın oyuncularından kuruyor, böylece diğer takımlardaki iyi oyunculara milli takıma giden yolun Dinamo Moskova'dan, dolayısıyla Stalin'den geçtiği mesajı veriliyordu. Ancak bin dokuz yüz kırktan sonra işler beklendiği gibi gitmemeye başladı. Dinamo Moskova'nın on dört senede sadece iki kez kupa kazanması ve bu süreçteki beş şampiyonluğun ordunun C S K'sına kaptırılması Stalin'i gitgide zaten çok da bağlı olmadığı Dinamo'dan soğuttu. Dinamo Moskovalı oyuncuların ağırlıklı olduğu Sovyet milli takımının bin dokuz yüz elli iki Olimpiyat oyunlarında Yugoslavya'yı kaybetmesinin ardından Stalin radikal bir karar aldı. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli iki yılları arasındaki yedi sezonun beşini şampiyon tamamlayan C S K A dışındaki tüm futbol kulüplerini feshetti. S S C B milli takımının da sadece C S K A'lı futbolcular tarafından kurulmasını emretti. Gönül verdiği takımı fesheden ve sadece bir takım kalmasını sağlayan Stalin de dolayısıyla artık bir Dinamo Moskova taraftarı değil, C S K A Moskova destekçisi oldu. Oyunumuz futbol, neredeyse tarihinin her döneminde siyasetin en önemli propaganda araçlarından birisi oldu. Bazen doğru ellere geçti, bazen kanlı ellere. Eğer bu konu merakınızı cezbettiyse ve bunu yorumlarda belirtirseniz oyunumuzu kanlı ellerine almış diğer isimlere değindiğimiz bir video daha yapabiliriz. Bu konudaki görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Ve tabii eğer videomuzu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir, eğer kanalımızı sevdiyseniz abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye kadar TekStoper kanalındaydınız. Hoşça kalınız.